Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Ve izâ vekkelehu bi bey'i abdihi. Müvekkil, yani bir kişi kalktı birisini kölesini satmakla görevlendi, onu vekil tayin etti. Febâ'an nisfehu, o da tuttu kölenin yarısını sattı. Yarısı satılır mı kölenin şeyi Yasin?
Satılır Seydam.
Hı?
Satılır Seydam bildiğim kadarıyla.
Anlamadım.
Bildiğim kadarıyla satılıyor.
Evet, yani yarısı, yarısı derken yani adamın yarısını,
Yani mesela iki kişi ortaklaşa evet. Mesela iki kişi beraber bir köleyi alabiliyor.
evet. Eyvallah. Adamın ikiye bölüp yani yarısını sattı manasında değil yani.
Evet Seydam.
Caze inde Ebi Hanifete rahimehullahu teala, İmam-ı Azam Hazretlerine göre bu alışveriş caizdir. Ve in vekkelehu bi şirai abdin, ama diyelim eğer bir kişi kalkıp başka bir kişiyi satın almakla görevlendirirse, vekil tayin ederse, feştera nisfehu, o da kalktı yarım köle satın aldı. O zaman feşşirâ'u mevkufun, satın alma işi mevkuftur. Yani müvekkil müsaade ederse bu işlem geçerlidir. Tabi şeyde o yukarıda <clears throat> mevkuftur demedi.
Hı hı.
Evet. Yani belki orada da müvekkil kabul etmeyebilir yani. Çünkü müvekkil ne dedi? Köleyi sat dedi yani. O da kalktı yarısını sattı, yarısı satılmadı. Evet. Onun için burada İmam-ı Azam'ın yanında dedi yani caizdir. Demek ki burada İmameyn ne yapmıyor? Onu da
Onlara göre mevkuf mu?
kabul etmiyor. Evet. Ve in iştera bakiyehu ve in iştera bakiyehu lezme el müvekkile. Eğer geri kalan kısmı da alırsa müvekkili bağlar yani bu alışveriş.
Hı hı.
Ve izâ vekkelehu bi şirâi aşareti ertali lahmin bi dirhemin.
Diyelim ki siz kalktınız bir kişiyi vekil tayin ettiniz. Bana tabii bizde et şu an kilo ile satılıyor. Adama dedin ki 10 kilo <clears throat> bir dirheme 10 kilo ne yapacaksın dedin? Et alacaksın diye adamı vekil tayin ettin. Feştara işrine rıtlen bir dirhemin. Adam da tuttu 20 kilo et aldı bir dirheme. Min lahmin yuba'u misluhu aşaratu dirhemin. Yuba'u mislu, evet, aşaratun bir dirhemin.
Yani normalde 10 kilosu bir dirhem.
Yani 10 kilo dirheme satılırken adam tuttu ne yaptı? 20 kilosunu bir dirheme aldı. Lezime el müvekkile minhu aşratu ertalin bin nisfi dirhemin inde Ebi Hanifete. İmam-ı Azam'a göre müvekkile 10 kiloyu alıp yarım dirhem ödeme sorumluluğu vardır. Ve kâlâ telzemuhu el eşrûn. Ama İmameyn de demiştir ki o 20 kiloda kime aittir?
Müvekkile.
Müvekkile aittir demişlerdir. Ve izâ vekkelehu bi şirâi şey'in bi aynihi, yani diyelim ki bir kişi sizi muayyen belirli bir şey satın almak için vekil tayin etti. Feleyse lehu en yeşteriyehu li nefsihi. Onu vekil ne yapamaz? Kendisine satın alamaz.
Alamaz.
Ve in vekkelehu bi şirai abdin bi gayri aynihi, değil mi? Yani ama dedi bana bir köle satın al ama herhangi bir köle ne yapmadı? Tayin etmedi. Feştara abden, o da kalktı bir köle satın aldı. Ve lil vekil. Vekil diyebilir ki ben bunu kendime satın aldım diyebilir. İlla en yekule, ancak şöyle derse vekil, neveytu eşşirâe lil müvekkili. Ben bunu müvekkilim adına alıyorum derse, ev yeşteriyehu bimalil müvekkili veya müvekkilinin malıyla alıyorsa orada müvekkile aittir.
Vel vekilu bil husumeti, diyelim sizin bir davanız var. O davada sizi savunacak bir vekil tutuyorsunuz. Vekilun bil kabdi inde Ebi Hanifete ve Ebi Yusuf'e ve Muhammed. Aynı zamanda bu vekil ne vekildir? Yani eğer sizin başkasının bir hakkı varsa bu vekil o malı ne yapabilir? Kabzedebilir. Kendi zimmetine ne yapabilir? Geçirebilir.
Geçirebilir.
Tabi müvekkil adına. Vel vekilu yakbidu eddeyne, deyni de ne yapabilir? Kabız edebilir.
Edebilir.
Ve, evet. Vekilum, evet. Vel vekilu bi kabdi deyni, pardon. Vel vekilu bi kabdi deyni vekilun bil husumeti, yani deyni kabzetme. Deyni kabzetme ne demek? Adamın diyelim ki bir alacağı var. Onu kabzetmekle müvekkil görevlendirmiş. Vekilun aynı zamanda bil husumeti fihi, o hususta o adamla ne yapabilir? Mahkemede mahkemeleşebilir. İnde Ebi Hanifete ve kâlâ la yekûnu hasmen, İmameyn'e göre onunla ne yapamaz? Mahkemede mahkemeleşemez. Ve izâ ekarra el vekilu bil husumeti ala müvekkilihi indel kâdi. Ve izâ ekarra el vekilu, vekil ikrar ederse bil husumeti ala müvekkilihi, değil mi?
Evet.
Yani benim buradaki işte savunmam veya iddialarım niye dayanıyor? Müvekkilimin adına yapıyorum. Caze ikraruhu izâ kâne fî meclisil kâdi. Kadının meclisinde, mahkemede bulunursa ikrarı nedir? Caizdir.
Evet.
Ve lâ yecuzu ikraruhu aleyhi. Değil mi? İnde gayril kâdi inde Ebi Hanifete ve Muhammedin. İmamı Muhammed ve İmam-ı Azam'a göre eğer vekil müvekkilinin aleyhine bir ikrarda bulunacaksa kadının meclisinde olması lazım. İlla en yehruca minel husumeti.
Ne olursa vekil husumetten ayrılırsa o zaman müvekkili aleyhine ikrarda bulunması için kadının meclisinde olması şart değildir. Ve kâle Ebu Yusuf, Ebu Yusuf Hazretleri demiş ki yecuzu ikraruhu aleyhi inde gayril kadi, kadının yanında olmasa da yine müvekkili aleyhine ne yapabilir? İkrarda bulunabilir.
Bulunabilir.
Ve men iddia ennehu vekilul gaibi fi kabdi deynihi. Adam dedi ki ben falan kişinin vekiliyim, sendeki alacağı varmış onu kabz edeceğim dedi. Fesaddakahu el garimu, borçlu da tasdik ederse, kabul ederse umire bi teslimi deyni ileyhi. O zaman kadı emreder, der ki o burada olmayan falan kişinin alacağını bu kişiye teslim et der. Fe in hadara el gaibu, eğer orada olmayan kişi diyelim ki aniden çıka geldi. Fesaddakahu, eğer o da okeylerse, tamam derse caizdir. Ve illa defa'a ileyhi el garimu eddeyne thaniyen. Eğer o tasdik etmezse ben öyle bir vekil tayin etmedim derse ikinci kez ne yapacak? Parayı müvekkile ne yapacak? Ödeyecek Yasin. Peki diğeri ne olacak Yasin? Evet. Sesim gelmiyor galiba Yasin.
Sesiniz geliyor Seydam.
Öbürüne ne yapacak? Öbürünü mahkemeye verecek. Mahkemede parasını ondan ne yapacak?
Hı.
Tazmin edecek, alacak yani. Ve raca'a bihi alel vekili in kâne bakiyen fi yedihi. Ha, söylüyor zaten. Eğer ödemiş olduğu mal vekilin elindeyse direktmen ona müracaat eder. Parasını alır. Ve in kâle, eğer şöyle derse inni vekilun bi kabdil vediati, kardeşim ben emaneti kabzetmekle vekilim dedi. Fesaddakahu el muda'u, O emanetin bırakıldığı kişi tasdik ederse onu lem yu'mer bit teslim ileyhi, yani bu emanet hususunda <clears throat> sen diyelim ki bir emanet vardı, bir arkadaşına bıraktın. O arkadaşına da dedin ki işte falan adam gelip alacak bunu. Eğer emanet verilen kişi tasdiklerse tamam, benim bu olaydan haberim vardı, falan kişi bu emaneti bırakırken şu kişi de gelip alacak diye bir tasdikte bulunursa bu kişi ne yapar? Kadı tarafından işte aldığın emaneti tekrar yerine iade et diye emredilmez bu kişiye. Peki. Kitabul kefaleti burada kalalım yaz.